Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bugün sizlerle beraber çok benim de çok beklediğim, sizin de çok beklediğiniz şeyi yaptım. Sürpriz kaşık. Evet. Hemen malzemeleri de göstereyim. Squishler. Blink box'lar. Şöyle yapacağım. Oldu. Ondan sonra bozuldu. Evet. Burada boncuklar. Burada dolduracak şeyler var. Burada da bunlar var. Bu arada boncuklar göstereyim. Boncuklar niye bu kadar? Aa, döküldü. <laughs> Nazar değdi. Çok güzel yaptım ama her şeyi. O yüzden bence değdi. Arkadaşlar, boncuklar neden bu kadar az derseniz, çünkü hepsini buna göre yaptım. Yani olmayan boncukları koymadım. O yüzden o kadar az. Böyle bir tane kepçe var. Kaşık diyorum ben buna. Evet, şimdi karıştıralım. Ama ben bunları vermeyeceğim tabii ki. Sadece göstermek için yapıyorum. Hemen alıyorum. Yok, bu yetmez. Bu yüzden bir de alıyorum. Evet. Aldım.
Aa, düştü. Böyle. Bir kaşıklık. Böyle. Bu boncukları şey yapacağım. Evet, şimdi ilk başta şunlardan, gülen yüzlerden başlayalım. Şu net bir şekilde görünenden yapayım. Bu da net gözükmüyor. O zaman bundan yapayım. Evet, hepsi böyle görüyorsunuz. Evet. Heh, çok güzel oldu. Bunlar neyi temsil ediyor? Hemen bakalım. Gülen yüzler. Nerede gülen yüz? Burada. Squishy temsil ediyor. Kaç adet çıkmış? 4 adet squishy. <clears throat> 4 adet squishy koyuyorum. Bir tane alamadım. Kedili. Bir tane böyle. Bir tane Stitch'li. Bir tane de böyle. Yani squish olarak bunlar gelmiş oldu. Bir de bu. Evet, squishlerimiz bunlar. Evet. Bu. Bunlar harfli boncuk. Yani neyi temsil ediyor? G var. Anahtarlık temsil ediyor. Bir tane çıktı anahtarlıklarımız. Burada 3 tane anahtarlık seçiyorum. Şu Pikachu'yu seçtim. Şöyle. Hemen koyalım. Anahtarlığımız böyle. Arkadaşlar. Durun. Kinchaya din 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 Kinchaya. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Şunları buraya alalım. Şu İki tane, biraz ses var, kusura bakmayın. Şunlar. Evet. Şöyle kalpli boncuk. Böyle. İki tane çıkmış. Bunlar neyi temsil ediyor? İki tane. Nerede? Şurada sticker temsil ediyor. İki tane çıktığı için iki tane sticker ekliyorum. Hepsini özenle seçiyorum. Bir tane böyle motosiklet kapibaralı. Bir de şöyle. Bu arada hepsi kapibaralı. Böyle. Evet. Şunlar. Böyle. Bunlar neyi temsil ediyor? Bakalım. Şuradalar bileklik. Şunlar bileklik. Aa, kötü oldu, bir dakika arkadaşlar. Çok yakın oldu. Şöyle yapacağım. İki adet çıktı. Bileklik. Hemen özenle seçiyorum. Bir tane çok tatlı bir penguenli bir bileklik koymak istiyorum. Bir de kendi yaptım. Kendi yaptım işte. Böyle bir gülen yüz. Aa, aa, aa. Şöyle böyle bir bileklik pembe oluşuyor tamamen. Bazılar beyazlar da var. Evet, şunlar. Şöyleler. Bunlar neyi temsil ediyor bakalım. Tatlı oyuncaklar. Şöyle göstereyim. Onlar da burada. Yine kaç tane çıkmıştı ondan? 3 tane çıkmıştı. Özenle seçiyorum. Bir tane sandalye. Bir tane böyle stres çarkı. Böyle. Çok güzel. Şöyle. Ve sonuncuyu seçiyorum. Şöyle bir koyayım. Şöyle bir biberon. Şunlar niye temsil ediyor?
Böyle. Bu neyi temsil ediyor? Blink Back. Burada var. Buradan şunu seçiyorum. İki tane kaldı şeffaf boncuklar. Onlar da kolyeyi temsil ediyor. Göstereyim. Şöyle. Evet. İki tane de kolye koyuyorum özenle seçip. Bir tane kromili. Bir tane de şöyle. Evet. Bütün bu kadar. Yani hepsi bu kadardı. Bütün boncuklar. Şimdi ne çıkanları size göstermek istiyorum. Evet, hemen gösteriyorum. Ve toplamda bunlar çıkmış oldu. Bunları göndermeyeceğim. Geri tekrar koyacağım. Sadece böyle eğlenceli olsun diye yaptım. Burası da böyle. <laughs> Evet, bu kadardı videomuz. Bay bay.